Siz hala keyifsizsiniz. Sancaktar meselesi mi? Yani Kerem Sancaktar bu kadar önemli biri mi?
Benim için çok önemliydi.
O zaman vazgeçmeyin. Yani bir daha deneyin. Sizin için çok önemliyse bu kadar çabuk pes etmenizi hak etmiyordur.
Ya kimden bahsettiğimizin farkında bile değilsin Nur. Ya adam beni olabilecek en hızlı, en kibar şekilde reddetti. Ya Kerem Sancaktar'dan bahsediyoruz. Adam bir kere hayır dedi, olay bitti.
Ay, yani ne kadar büyütüyorsunuz bu Kerem Sancaktar'ı? Ya niye bu kadar üzülüyorsunuz ki? Bence çok abartıyorsunuz Fırat Bey. Nedir yani? Konumu nedir bu adamın? Ha siz de önemli bir ajans sahibisiniz sonuçta. Kim ki bu adam? Alt tarafı kadınlara ruj yapıp satan bir adam işte. Hem ben daha düne kadar kim olduğunu bile bilmiyordum mesela.
Merhaba. İzninizle kendimi tanıtayım. Ben Kerem Sancaktar. Alt tarafı kadınlara ruj yapıp satan biri.